Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve men tebe'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen velhikni bis salihin. Pek aziz ve muhterem dinleyenlerim, bugünkü sohbetimizde Allahu Zülcelal'in bizlere bahşetmiş olduğu Kadir Gecesi hakkından bahsetmek istiyorum. Hepimizce bildiğimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da bu geceyle ilgili indirilen sure bulunmaktadır. İsterseniz hep beraber bunu bir okuyalım, ardından da inşallah ne demek istediğini izah etmeye çalışalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Sadakallahul azim. Değerli dinleyenlerim, Allahu Zülcelal bizlere bu surede bu gecenin kadrini, kıymetini anlamamız için bizleri ikaz etmekte. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Muhakkak ki biz Kur'an-ı Kerim'i bu gecede indirmeye başladık. Ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Kadir gecesinin ne olduğunu bilir misin? Tabi burada zikredilen Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hitaptır denmiştir müfessirlerce. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Bu gecenin kadri kıymeti 1000 aydan yapılan ibadetin karşılığından daha fazladır.
Peki 1000 ay zikredildiği zaman gerçi dile çok kolay ama oturup bunu muhasebe ettiğimizde 83 küsür bir seneye tekabül etmektedir. Buradan anlıyoruz ki Allahu Zülcelal'in müminlere, Müslümanlara vermiş olduğu bu müjdeli haberi bizler güzel muhasebe etmemiz lazım, güzel geçirmeye çalışmamız lazım. Çünkü 1000 ay neredeyse bir ömre bedel. Bu geceye denk gelip de bu geceyi ibadetle geçirebilirsek, Allah katında makbul olunursa 83 yıl küsür ibadet etmiş kadar ecir sevap kazanır insanoğlu. Peki bu gece hakkında söylenilen veya zikredilen rivayetler nelerdir? Veya hangi gecedir bu? Çoğunluğa göre veya cumhura göre diyelim 27. gece diye zikredilmektedir. Fakat az da olsa rivayetlerde denmektedir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde arz edilen son 10 günün içerisinde Kadir Gecesi'ni arayın ikazı vardır. Başka bir rivayette de tekli gecelerde, son 10 gün ve tekli gecelerde Kadir Gecesi'ni arayın buyurmaktadır. Peki bu zikredilenlere göre Ramazan'ın son 10 günü bizler için, müminler için, Müslümanlar için değerli olan bir durumdur. Neden? Çünkü eğer bu geceye denk getirir de ibadetlerimizi yaparsak, Allah katında makbul görürse 83 yıl ibadet etmiş kadar ecir sevap almış olacağız ki bunun değerini biçmek dünya üzerindeki değerlerle eşdeğerde değildir. Onun için bizler son günlerde gayret göstermemiz lazım. Kadir Gecesi'ni aramamız lazım. Bu geceleri, son 10 günü Kadir Gecesi, her gece Kadir Gecesiymiş gibi geçirmemiz lazım. Ki Makbul ve istenen de budur. Müminden, Müslümandan. Peki bu gecede başka ne olmuştur? Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Her verilen emir için melaikeler o gece iner, dünya üzerine de iner. İner de iner. Fakat bizim bunu görebilme imkanımız yoktur. Eğer gösterilseydi zaten o zaman da şüphe götürmezdi hiçbir zaman. Hiçbir insan şüpheye düşmezdi, buna inanır ve bu geceyi hakkıyla ibadetle geçirmeye çalışırdı. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Bu gece sabahı, fecri doğana kadar devam etmektedir. Bizim üzerimize düşen görev bu geceyi takip etmek, en azından son 10 günde ibadetlerimizi bir o kadar imtina ile dikkat ederek huşu içerisinde yapmak ve bu geceden hasıl olacak ecir ve sevabatı elde edebilme imkanını bulmaktır. Peki bu geceye özel bir ibadet var mıdır derseniz, bunun üzerine rivayet edilen hiçbir şey yoktur. Fakat mümin zaten bütün ibadetlerini huşu içerisinde zikredilen şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğrettiği şekilde yerine getirirse bütün ecir ve sevabatı zaten almış olacaktır. Onun için önemli veya özel bir şey yapmamıza gerek yoktur. Her günkü yapmış olduğumuz ibadetleri yerine getireceğiz. Lakin bu geceye has zikredilebilecek huşu içerisinde hakikaten nefsimizi güzel bir şekilde terbiye edip bu geceye yaraşır bir şekilde bu geceyi ihya etmek, çalışmak lazımdır. Rabbim cümlemize bu geceyi hakkıyla ihya edebilmeyi, Allahu Zülcelal'in vermiş olduğu müjdeyi elde edebilmeyi ve hakikaten bir ömre bedel olan bu gecenin bizlere hayırlar getirmesini, kurtuluşumuza vesile olmasını niyaz etmekle beraber cümlemizden Rabbim kabul buyursun. Bu geceyi hakkıyla ihya edebilen kullarına ilhak eylesin ve bu geceden hasıl olan ecir ve sevabatı cümle ümmeti Muhammed'in üzerine Rabbim bağışlasın, müjdeyi kendilerine nasip eylesin. Ve ahiru davanan elhamdülillahi rabbil alemin. Rızaen lillahi teala. El Fatiha.